Sırama çıktım. <clears throat> Pardon. Bakın kol ayrımlarım, roba ayrımlarım bu şekilde oldu. Şimdi dönüyorum. Yine beş trabzanımı yapıyorum. Zincirimle birlikte dört. Şimdi beş. Arkadaşlar bu örnek aslında bakın bir, iki, üç ve dört sıradan oluşuyor. beşinci sırada artık şu aşağıdaki yaptığımız sık iğne, pardon trabzan çalışmasını yaptık. Şimdi örneğin başına dönüyorum. Şuradaki yaptığım zincir çalışmasını burada yapacağım. Bir zincir çektim ve bir, iki, üçüncü trabzanıma bir tane iki trabzan yaptım. Şöyle kısaca hatırlayalım. Sonra iki zincir çekiyorum. Aynı ve yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanıma sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanıma bir trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan daha yaptım. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üçüncüye bu şekilde sık iğne yaptım. iki zincir çekiyorum ve yine trabzanımı aynı bu şekilde sonuna kadar yaparak örneğimi kuruyorum arkadaşlar. Bu örnekten toplamda beş tane olacak. beş örnek sonra sizlerle tekrar buluşalım. Arkadaşlar buradaki roba ayrımını da size göstermek istedim. Buraya kadar geldim. iki zincir çektim. İçerisine bir trabzan yaptım. iki zincir daha çekiyorum. Tekrar bakın az önce buraya bir zincir çekmiştik. Bunları doldur, doldururken arada bir zincir vardı. Oradaki yuvaya Şu şekilde V çalışması yapmış oluyorum ve sonra aynı devam ediyorum. bir, iki, üçüncüye sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Roba ayrımım da bu şekilde oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç trabzan çalışması. Yine bir, iki ve e, özür diliyorum, az önce beş örnek yapacağız dedim. Yanlış söyledim arkadaşlar, kusura bakmayın. üç örnek yapacağız. Bu çiçekten bir, iki, üç tane olacak. üç tane sonra kol ayrımlarımızı oluşturacağız. üç örnek sonra görüşelim arkadaşlar. Bu roba çalışmasını burada unutmayalım. Aradaki boşluğa V çalışmamızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, şu an sıralarımı tamamladım. Şöyle üç tane örneğimiz olmuş oldu. üç tane örneği tamamladık. Şimdi artık buradaki kol ayrımlarımızı birleştirme sırasına geldik. Yine beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. Birincisi zaten baştaki iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra yine örneğimizi kuruyoruz. Şuradaki çiçeğin en başını kuracağız arkadaşlar. Bir zincir çektim. iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Pardon. Şöyle. bir, iki zincir çektim. Bu sefer üstü almadan bir, iki, üç. Buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üçüncüye batacağım. bir, iki, battım. bir, iki. Bu şekilde kol ayrımına kadar gelelim.
İpimi ayarlayayım arkadaşlar. Burada karışmış. Evet. Şimdi kol ayrımıma varmak üzereyim. İki zincir çektim. Şöyle bakın tam roba çalışmamın olduğu yerdeyim. Şurayı bu şekilde birleştiriyorum. İpimi şuradan alalım. Şöyle iki roba çalışmasını üst üste getiriyorum arkadaşlar. İki zincir çektim. Bir doluyorum. İlk önce buradaki şu hani bir zincir çekip boşluk bırakıyorduk ya, onu alıyorum. Sonra karşı taraftakini alıyorum. Ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bakın bir buradan bir de karşıdan bir ikili trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Artık buradan bir, iki örneğime devam ediyorum. bir, iki, normal örneğimi yine kuruyorum arkadaşlar. Kolun altına bir tane çiçek çalışması yaptım. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoda bir kesinti oldu. Evet, kolun altına bir tane çiçek çalışması yapmış olduk. Şimdi devam ediyorum.
Bu şekilde şu kol çalışmasının oraya kadar gelelim, orada buluşalım. Roba çalışmasının olduğu yere geldim. Şöyle bir tane doladım. Şurayı demiştik ki şu şekilde birleştireceğiz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İlk önce buradaki boşluğa, sonra karşı taraftaki boşluğa giriyorum. Bu şekilde bir trabzan yapıyorum. Yine bir, iki zincir çekiyorum ve aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir, iki zincir çekip örneğime bir, iki şuraya sık iğne yaparak devam ediyorum. Ve bu şekilde kollarımı birleştirmiş oldum arkadaşlar. Sonuna kadar, sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Evet, artık trabzanlarımızın olduğu yere geldik. beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Artık bakın kolumuz oluşmuş durumda. Şimdi örneğimizi çiçeklerini yapalım. Yine beş trabzan, iki, üç, dört, beş, bir zincir çektim ve çiçeğimin içini doldurmaya başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şuraya kadar gelelim. Orada buluşalım tekrar.